Merhaba saygıdeğer kitap sevdalıları. Bugün George Orwell tarafından yazılan, Celal Üstel tarafından çevrilen, Can Sanat Yayınları tarafından yayınlanan bin dokuz yüz seksen dört kitabının beşinci bölümüyle karşınızdayım. İyi dinlemeler. Not: Dışarıdan gelebilecek ve sizi rahatsız edebilecek her türlü ses için şimdiden özür dilerim. elli kadar çalışanıyla bu salon, arşiv dairesinin uçsuz bucaksız karmaşık yapısı içinde yalnızca bir alt bölüm, tek bir hücreydi. Daha ileride, yukarıda, aşağıda öbek öbek işçiler bin bir çeşit işle uğraşıyorlardı. Baskı ve dizgi ustalarının çalıştıkları dev basım evleri, fotoğrafları değiştirip çarpıtmak için tam donanımlı stüdyolar vardı. Teleprogramlar bölümünde mühendisler, yapımcılar, özellikle ses taklidindeki ustalıkları nedeniyle seçilmiş oyuncular görev yapmaktaydı. Sonra ıskartaya çıkartılması gereken kitaplar ve süreli yayınların listelerini hazırlamakla görevli bir yazmanlar ordusu vardı. Düzeltilmiş belgelerin saklandığı büyük depolar ve özgün kopyaların yok edildiği gizli fırınlar vardı. Ve bir yerlerde tüm bu çalışmaların eşgüdümlü bir biçimde yürütülmesini sağlayan, geçmişin hangi bölümünün korunacağını, hangi bölümünün çarpıtılacağını, hangi bölümünün tümden silinip ortadan kaldırılacağını belirleyen, politikaları saptayan kimliği belirsiz beyinler vardı. Aslına bakılırsa arşiv dairesinde asıl iş, işi geçmişi yeniden düzenlemek değil, Okyanusya yurttaşlarının gazetelerini, filmlerini, ders kitaplarını, teleekran programlarını, oyunlarını, romanlarını, heykelden slogana, lirik bir şiirden biyolojik bir incelemeye, çocuklar için alfabelerden yeni söylem sözlüğüne, akla gelebilecek her türlü haber, bilgi ve eğlenceyi sağlamak olan gerçek bakanlığının bir bölümüydü yalnızca. Üstelik bakanlığın partinin çok çeşitli gereksinimlerini sağlamakla kalmaması, tüm bu işleri proletarya içinde daha düşük bir düzeyde gerçekleştirmesi gerekiyordu. Proleterlerin edebiyatı, müziği, tiyatrosu ve eğlencesiyle ilgilenen pek çok daire vardı. Spor, cinayet haberleri ve astrolojiden başka bir şey içermeyen beş para etmez gazeteler, iç gıcıklayıcı ucuz romanlar, seks sahneleriyle dolu filmler, uyak düşüren diye bilinen özel bir kaleidoskopta tümüyle mekanik bir biçimde bestelenen hisli şarkılar buralarda üretiliyordu. Dahası mühürlü kutular içine dağıtılan ve hazırlayanlar dışında hiçbir parti üyesinin bakmasına izin verilmeyen en bayağısından pornografik yayınlar üreten koca bir alt bölüm, yeni söylemde pornobol deniyordu, vardı. Winston çalışırken basınçlı borudan üç mesaj daha düşmüştü.
Ama kolay işlerdi. İki dakika Nefret araya girmeden üçünü de bitirmişti bile. Nefret sona erdikten sonra odacığına döndü. Raftan yeni söylem sözlüğünü aldı, söyleyazı yana itti, gözlerinin camlarını temizledi ve sabahın asıl işine koyuldu. Winston'ın hayattaki en büyük zevki yaptığı işti. Gerçi büyük bir bölümü sıkıcı ve tek düzeydi. Ama bir matematik problemine dalmışçasına kendinizden geçebileceğiniz zor ve karmaşık işler de yok değildi. Size İngsos ilkeleri konusundaki bilginiz ve partinin ne demenizi istediğine ilişkin sezginiz dışında yol gösteren hiçbir şeyin olmadığı ince sahtecilik işleriydi bunlar. Winston bu işlerin ustasıydı. Times'ın tümüyle yeni söylemle yazılmış başyazılarının düzeltilmesi işinin ona verildiği bile olmuştu. Daha önce bir kenara ayırmış olduğu mesajı açtı. Şöyle diyordu. Times üç on iki seksen üç B B günlük emir haber çift artı yetersiz yok kişiler gönder yeni yaz tümle ön dosya üst yet. Bu mesaj eski söyleme ya da standart İngilizce şöyle aktarılabilirdi. Büyük Birader'in günlük emrinin Times'ın üç Aralık bin dokuz yüz seksen üç tarihli sayısındaki haberi son derece yetersiz. Üstelik var olmayan kişilere göndermelerde bulunuyor. Tümüyle yeniden yaz ve taslağını, taslağını dosyalamadan önce bir üst yetkiliye göster. Winston suçlanan yazıyı baştan sona okudu. Anlaşılan Büyük Birader'in günlük emri, yüzen kalelerdeki denizcilere sigara ve başka nimetler sağlayan Y K S N diye bilinen örgütün çalışmalarına övgülerle doluydu. Özellikle İç Parti'nin önde gelen üyelerinden Yoldaş Withers diye biri göklere çıkarılmış, ikinci dereceden yararlılık nişanıyla ödüllendirilmişti. Y K S N'nin varlığına üç ay sonra hiçbir gerekçe gösterilmeden birden son verilmişti. Withers ve çalışma arkadaşlarının gözden düşmüş oldukları geliyordu akla. Ama bu konuda basında da teleekranda da hiçbir haber verilmemişti. Siyasal suçlulara mahkemeye çıkarılıp yargılanmak şöyle dursun, açıktan açığa bile suçlanmadığı için buna şaşmamak gerekirdi. Binlerce kişiyi kapsayan büyük temizlikler, suçlarını alçakça itiraf ettikten sonra idam edilen hainler ve düşünce suçlularının halk önünde yargılanmaları ancak birkaç yılda bir rastlanan özel gösterilerdi. Genellikle partinin öfkesini çekmiş kişiler ortadan kayboluverirler, bir daha da onlardan hiç haber alınamazdı. Bazıları yaşıyor bile olabilirlerdi. Winston'ın annesiyle babası dışında yakından tanıdığı belki otuz kişi değişik zamanlarda ortadan kaybolmuştu. Winston bir atajla hafif hafif burnunu kaşıdı. Karşıki odacıkta yoldaş Tillotson hala öne eğilmiş, söyleyazı gizli gizli bir şeyler söylüyordu. Bir an başını kaldırdı. Gözlük camlarından yine o düşmanca parıltı yansıdı. Winston, yoldaş Tillotson'ın kendisiyle aynı işi yapıp yapmadığını merak ediyordu. Pekala mümkündü. Bu denli beceri isteyen, incelikli bir iş tek bir kişiye bırakılamazdı. Öte yandan böyle bir işi bir kurula vermek de işin içinde bir dalavere olduğunu açıkça kabullenmek olurdu. Şu anda büyük olasılıkla on on beş kişi büyük biraderin söylemiş olduklarının farklı yorumları üzerinde harıl harıl çalışmaktaydı.
Ve çok geçmeden İç Parti'nin beyin takımından biri o yorumlardan birini seçip yayına hazırlayacak, karmaşık işlemlerden geçirerek gerekli sağlamaları yapacak, böylece seçilmiş yalan kayıtlara geçerek gerçek olacaktı. Winston, Withers'ın neden gözden düştüğünü bilmiyordu. Kim bilir, belki rüşvet almış ya da yetersiz bulunmuştu. Belki de büyük birader gereğinden fazla sevilen bir aslanı başından atıyordu. Belki Withers ya da bir yakınının, yakınının sapkın eğilimlerinden kuşkulanılmıştı. Ya da temizlikler ve buharlaştırmalar yönetim mekanizmasının ayrılmaz bir parçası olup çıktığı için böyle yapılmıştı belki de. En yakın olasılık buydu. Elle tutulur biricik ipucu Withers'ın çoktan ölmüş olduğunu gösteren yok kişiler gönder sözcüklerindeydi. Tutuklananların illa da ölmüş olduklarını düşünmek her zaman doğru değildi. Bazen salıveriliyorlar, bir iki yıl özgür yaşamalarına izin verildikten sonra idam ediliyorlardı. Çok sık olmasa da bazen çoktan ölmüş olduğuna inanılan biri halka açık bir mahkemede hortlayıveriyor, tanıklığıyla yüzlerce kişinin başını belaya sokuyor, sonra da sırra kadem basıyordu. Withers'a gelince o artık bir yok kişiydi. Yoktu, hiç var olmamıştı. Winston, büyük biraderin söylevinin akışının tersine çevirmenin yeterli olmayacağına karar verdi. Asıl konuyla hiçbir bağlantısı olmayan, tümden farklı bir söylev hazırlamak daha iyi olacaktı. Söylevi, hainler ve düşünce suçlularının yerden yere vurulduğu o alışılmış konuşmalardan birine dönüştürebilirdi. Ama bu çok kör parmağın gözüne olurdu. Öte yandan cephede yeni bir zafer ya da dokuzuncu üç yıllık plan kapsamında bir üretim fazlası baş-, başarısı icat etmek de kayıtları içinden çıkılmaz bir duruma getirebilirdi. Demek tümüyle hayali bir şey bulmak gerekiyordu. Birden düşündüğü şeye cuk oturan bir fikir geldi aklına. Kısa bir süre önce bir çarpışmada kahramanca can vermiş bir yoldaş Ogilvy neden olmasındı? Büyük biraderin zaman zaman günlük emri, yaşamı ve ölümü örnek alınması gereken alçak gönüllü, sıradan bir parti üyesini anmaya ayrıldığı olmuştu. Bugün de yoldaş Ogilvy'yi anabilirdi. Gerçi yoldaş Ogilvy diye biri yoktu ama gazetede çıkmış birkaç satır yazıyla birkaç düzmece fotoğraf onu var edebilirdi. Winston bir an düşündükten sonra söyle yazı ağzına yaklaştırdı. Büyük biraderin o bildik üslubuyla söyleyip yazdırmaya başladı. Hem askeri hem de bilgiç bir üsluptu bu. Sorup soru sorup sonra birden soruyu yanıtlama hilesini kullandığını, bütün bunlardan ne ders alıyoruz yoldaşlar? İşte Ingso'sun da temel ilkelerinden biri olan bu ders ve benzeri ve benzeri taklit edilmesi de kolaydı. Yoldaş Ogilvy daha üç yaşındayken bir davul, bir hafif makineli tüfek ve bir helikopter dışında hiçbir oyuncağa ilgi duymuyordu. Altı yaşına geldiğinde kuralların özel olarak esnetilmesiyle bir yıl erken casuslara katılmış, dokuzunda bölük komu-, dokuzunda bölük komutanı olmuştu.
On bir yaşında kulak misafiri olduğu bir konuşmada suç işlemeye yönelik eğilimlerinden kuşkulanınca amcasını düşünce polisine ihbar etmişti. On yedisinde seks karşıtı Gençlik Birliği'nin bölge yöneticiliğine getirilmişti. On dokuzuna geldiğinde Barış Bakanlığı'ndan onay alan bir el bombası icat etmiş, el bombası ilk denemede otuz bir Avrasyalı tutsağı havaya uçurmuştu. Bir harekatta can verdiğinde yirmi üç yaşındaydı. Önemli belgelerle Hint Okyanusu üzerinde uçarken düşman jetleri ardına takılınca makineli tüfeğini ağırlık yapması için boynuna asarak belgelerle birlikte helikopterden atlamış, okyanusun derin sularında boğulup kaybolmuştu. Kıskanılası bir son, diyordu büyük birader. Yoldaş Ogilvy'nin ne kadar dürüst ve içten bir yaşam sürdüğüne değinmeden de edemiyordu. Her türlü kötü alışkanlıktan uzak duran, hiç sigara içmeyen biriydi yoldaş Ogilvy. Her gün beden eğitimi salonunda geçirdiği bir saat dışında hiçbir eğlencesi yoktu. Evlilik ve ailevi sorunlarının insanın kendini yirmi dört saat görevine adamasını engelleyeceğine inandığından evlenmeme andı içmişti. Sohbetlerinde Ingsoc ilkeleri dışında hiçbir konuya yer olmadığı gibi hayatta Avrasyalı düşmanları bozguna uğratılmasından, casuslar, kundakçılar, düşünce suçluları ve hainlerin ele geçirilmesinden başka bir amacı da yoktu. Winston, yoldaş Ogilvy'ye bir de yararlılık, yararlılık nişanı verilse mi acaba diye düşündüyse de durup dururken bir sürü kaynak göstermeyi gerektireceği için vazgeçti. Bir kez daha karşı odacıktaki hasmına göz attı. Tillotson'un da kendisiyle aynı işi yaptığını sezinliyordu. Gerçi sonunda kimin yorumunun kabul göreceğini bilmek olanaksızdı. Ama yine de kendi yorumunun benimseneceğinden neredeyse emindi. Daha bir saat önceye kadar kimsenin hayalinden bile geçiremeyeceği yoldaş Ogilvy şimdi bir gerçek olup çıkmıştı. Yaşayanların değil de ölülerin yaratılabilmesinin ne kadar tuhaf olduğunu geçirdi aklından. Yoldaş Ogilvy şimdi de hiç yaşamamıştı ama artık geçmişte yaşıyordu. Üstelik bu sahtecilik unutulduktan sonra varlığı Charlemagne ya da Julius Caesar kadar gerçek, onlar kadar tanıklı kanıtlı olacaktı. beş. Yerin epeyce altındaki yüksek tavanlı kantinde ağır ağır ilerliyordu. İçerisi daha şimdiden tıklım tıklım ve çok gürültülüydü. Tezgahtaki ocaktan etli tüylünün dumanları tütüyor ama kekremsi kokusu zafer cininin keskin kokusunu pek bastıramıyordu. Salonun dibindeki duvara oyulmuş bardan on sente küçük bir kadeh cin alınabiliyordu. Winston'ın arkasından işte aradığım adam diye bir ses geldi. Arkasına döndü. Araştırma dairesinde görevli arkadaşı Syme'dı. Arkadaşı demek pek doğru değildi belki de. Bugünlerde arkadaş yok, yoldaş vardı. Ama bazı yoldaşların dostluğu daha keyifliydi. Syme bir filolog, bir yeni söylem uzmanıydı. Yeni Söylem Sözlüğü'nün on birinci baskısını hazırlamakta olan dev ekipteki uzmanlardan biriydi. Ufak tefek, Winston'dan da kısa boylu, siyah saçlı, iri, patlak gözlü bir adamdı.
Biraz mahzun, biraz alaycı bakışlarını yüzünüzden ayırmadan konuşurdu. "Jiletin var mı diye soracaktım," dedi. Winston suçlu da, suçluca bir telaşla "Hiç yok," dedi. "Sormadığım yer kalmadı. Artık hiçbir yerde jilet yok." Herkes jilet peşindeydi. Aslında Winston'ın bir kenara ayırdığı kullanılmamış iki jileti vardı. Aylardır jiletin köküne kıran girmişti sanki. Parti dükkanlarının sağlayamadığı şeyler o kadar çoktu ki. Bu bazen düğme oluyordu, bazen örgü yünü, bazen ayakkabı bağı. Şimdi de jilet bulunmuyordu işte. Ancak serbest piyasada uzun aramalardan sonra el altından birkaç tane bulunabiliyordu. Tam altı haftadır aynı jileti kullanıyorum diye bir yalan kıvırdı Winston. Koridor azıcık daha ilerledi. Durduklarında Winston dönüp bir kez daha Syme'a baktı. İkisi de tezgahın kenarındaki yığından yağlı birer metal tepsi aldı. "Dün mahkumların asılışını seyretmeye gittin mi?" dedi Syme. Winston umursamaz bir sesle "İşim vardı," dedi. "Filmini görürüm herhalde." "Aynı şey değil," dedi Syme. Alaycı bakışları Winston'ın yüzünde geziniyordu. Gözleri "Seni tanıyorum, ciğerini okuyorum senin. O mahkumların asılışını seyretmeye neden gitmediğini çok iyi biliyorum" der gibiydi. Syme kafaca, kötücül bir bağnazdı. Düşman köylerine yapılan helikopter baskınları, düşünce suçlularının yargılanmaları ve itiraflarını, Sevgi Bakanlığı'nın mahzenlerindeki idamları konuşmaktan iblisçe bir zevk alırdı. Syme'la konuşabilmek için onu bu tür konulardan uzak tutmak, onu mümkünse çok iyi bildiği ve ilginç şeyler anlattığı yeni söylemin teknik ayrıntılarına çekmek gerekirdi. Winston iri siyah gözlerin delici bakışlarından kaçınmak için başını hafifçe yana çevirdi. Syme o günden söz açarak "İyi bir idamdı," dedi. "Bana sorarsan ayaklarını birbirine bağlamaları işin tadını kaçırıyor. Oysa bacaklarının havada tepinip durmasını seyretmek o kadar zevkli ki. Hele sonunda dil dışarıya sarkıp masmavi, hatta mosmor kesilmiyor mu? En hoşuma giden ayrıntı o işte." Beyaz önlüklü proleter elinde kelepçe, "Sıradaki, lütfen!" diye bağırdı. Winston ile Syme tepsilerini ızgaranın altına sürdüler. Tepsilere çabucak öğle tablotu boşaltıldı. Bir madeni kapta koyu pembe renkte etli türlü, irice bir parça ekmek, bir küçük dilim peynir, kulplu bardakta sütsüz zafer kahvesi ve bir tablet tatlandırıcı. Syme, "Şurada, teleekranın altında bir masa var," dedi. "Oturmadan birer cin alalım." Kulpsuz porselen fincanlarda verilen cinlerini aldılar. Salondaki kalabalığın arasından güçlükle geçerek tepsilerini madeni masaya bıraktılar. Masanın bir köşesinde kusmaya benzeyen iğrenç bir türlü artığı kalmıştı. Winston cin fincanını alıp ağzına götürdü. Bir an cesaretini topladıktan sonra yağlı bir tadı olan içkiyi tiksinerek bir dikişte içti. Gözlerinden yaşlar geldi. Uzun uzun gözlerini kırpıştıktan sonra bir an acıktığını fark etti.
Sulu ve yumuşak bir etli bulamacı andıran türlüyü kaşıklamaya başladı. Kaplarındaki türlüyü bitirinceye kadar ikisi de konuşmadı. Winston'ın soluna düşen, hemen arkasındaki masada oturan biri, salonun gürültüsünü delip geçen ördek vaklamasına benzer bir sesle hızlı hızlı, noktasız virgülsüz konuşmaktaydı. Winston gürültüyü bastırmak için sesini yükselterek "Sözlük nasıl gidiyor?" diye sordu. "Yavaş gidiyor," dedi Syme. "Sıfatlara geldim." Büyüleyici. Yeni söylemden söz açılınca canlanıvermişti. Yemek kabını yana itti. Zarif ellerini uzatıp ekmeğini ve peynirini aldı. Bağırmadan konuşabilmek için masanın üzerine eğildi. "On birinci baskı nihai baskı," dedi. "Dile son biçimini veriyoruz. Başka bir, başka bir dil konuşan hiç kimse kalmadığında alacağı biçimi. Sözlüğü tamamladığımızda senin gibilerin yeni, dili yeni baştan öğrenmeleri gerekecek. Bana öyle geliyor ki sizler asıl işimizin yeni sözcükler icat etmek olduğunu sanıyorsunuz. Oysa ilgisi yok. Sözcükleri yok ediyoruz. Her gün onlarcasını, yüzlercesini ortadan kaldırıyoruz. Dili en aza indiriyoruz. On birinci baskıda iki bin elli yılından önce eskiyecek tek bir sözcük bile bulunmayacak." Ekmeğinden aç kurt gibi birkaç lokma aldıktan sonra konuşmasını bilgiççe bir tutkuyla sürdürdü. İnce esmer yüzü cezbeye gelmiş, alaycı bakışı kaybolmuştu. Kendinden geçmişti. "Sözcükleri yok etmek harika bir şey. Hiç kuşkusuz asıl fazlalık fiiller ve sıfatlarda. Ama atılabilecek yüzlerce isim de var. Yalnızca, yalnızca eş anlamlılar değil, karşıt anlamlılar da söz konusu. Bir sözcüğün karşıt anlamlısına ne gerek var ki? Kaldı ki her sözcük karşıtını kendi içinde barındırır. Örneğin iyi sözcüğü. İyi sözcüğü varken kötü sözcüğüne neden gerek duyalım ki? İyi değil dersin, olur biter. Hatta daha da iyi olur. Çünkü iyi değil, iyinin tam karşıtı. Kötü ise tam karşıtı değil. Ya da iyinin yerine daha güçlü bir sözcük istiyorsan mükemmel ve fevkalade gibi belirsiz ve yararsız sözcük kullanmanın ne anlamı var? Artı iyi, an, iyi, artı iyi anlam aynı anlamı karşılıyor. Ya da daha da güçlü bir sözcük istiyorsan çifte artı iyi diyebilirsin. Kuşkusuz bu sözcükleri daha şimdiden kullanıyoruz. Ama yeni söylem son biçimini aldığında bunlardan başka hiçbir sözcük kullanılmayacak. Sonunda iyilik ve kötülük kavramları yalnızca altı sözcükle karşılanıyor olacak. Aslına bakarsan tek bir sözcükle. Bilmem işin güzelliğini görebiliyor musun Winston? Bir an durdu ve sonradan aklına gelmişçesine ekledi. Tabii ki B B'nin fikriydi bütün bunlar. Büyük biraderin adı geçer geçmez Winston'ın yüzünde zoraki bir coşku belirdiyse de Syme ondaki gönülsüzlüğü fark etmekte gecikmedi. Neredeyse üzülmüş gibi "Yeni söylemin önemini kavradığını sanmıyorum Winston," dedi. "Yazarken bile eski söylemde düşünüyorsun hala. Zaman zaman Times'a yazdığın yazılardan bazılarını okudum. Hiç de fena sayılmazlar. Ama hepsi çeviri. Tüm belirsizliğine, o gereksiz ince anlam ayrımlarına karşın eski söylemden bir türlü kapamıyorsun. Sözcüklerin yok edilmesinin güzelliğini kavrayamıyorsun. Yeni söylemin dünyada da, dünyada söz dağarcığı her yıl biraz daha küçülen tek dil olduğunu biliyor musun?" Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.